Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dünyanın en garip şeylerinden birini yapacağız. Baba,
Hı.
sen tut kamerayı.
Tabii.
Tamam. Baba bana tut, bana bana. Arkadaşlar şimdi görün. Ya baba biraz daha çok. Arkadaşlar bunun gördüğünüz gibi yapacağım. Süreli beş dakika yeter. Baba oradaki saatten bak.
Bakıyorum otuz kırk saniye oldu.
Hem?
kırk saniye şu an.
Tamam.
beş dakika biraz çok olur.
O zaman kaç dakika?
bir.
Yok, altı dakika olur.
beşten az olması lazım.
<laughs> Tamam ya. üç olur.
iki.
Arkadaşlar iki dakika olana kadar bekleyeceğiz. Arkadaşlar bakalım. Oldu mu?
Hayır.
Aa, ben baktım olmamış. Şunu böyle yapayım. Ya daha çok uzun. iki dakika olmasına. Uzun değil de. Çok uzun olmak üzere. Ah, şimdi yakınlaştı. Baba biraz ayağımı göstersene.
Şimdiye kadar gösteriyordum. O yüzden böyle yapayım. Son beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
dört, üç, iki, bir, sıfır. Bay bay arkadaşlar.